iki Haziran bin dokuz yüz seksen altıda da Balıkesir Bandırma'da doğdu. Babası tümgeneral, annesi öğretmendi. Disiplini yayan bir aileydi. Galatasaray Lisesi'ni başarıyla bitirdi. Teneffüslerde değil kitaplarda vakit geçiren, içine kapanık ama zeki bir öğrenciydi. Öğretmenleri bile ıssız bir ormana bıraksanız bile hayatta kalırdı demişti. iki bin sekizde Paris Sud Üniversitesi'ne biyoloji okumak için gitti ama derslere katılmadı, mezun olmadı. Ailesine doktoraya gideceğini söyledi ama kayıt yoktu. Ekim iki bin sekizde Türkiye'den Paris'e gelen öğrenci Olga Seregina ile tanıştı. Aynı evde Göktuğ Demirarslan ve sevgilisi Elena Radchikova ile birlikte yaşamaya başladılar. İlişkileri ilerledikçe Göktuğ da evi paylaştı, Olga ile arası gelişti. otuz bir Ağustos iki bin on bir Olga Paris'e döndü ve ayrılmak istediğini söyledi. on iki Aralık iki bin on bir sabahı eşyalarını almaya gitti. Ertesi gün telefonu kapandı ve bir daha kimse onu görmedi. Son görüldüğü kişi olarak Filiz kaydedildi. Olay somut kanıt olmadan soğuk dosya haline geldi. TÜBİTAK'ta çalışan fizik mühendisi Göktuğ Demirarslan ve sevgilisi Elena Radchikova, Ankara'da yürüyüş yaparken beş el ateş edilerek öldürüldü. Olay yeri yakınındaki güvenlik kameraları Filiz'i gösterdi. Polis on dokuz Eylül'de resmen aramaya başladı. Filiz dört farklı sahte kimlik, sahte ehliyet ve on dört kredi kartıyla İstanbul, Bursa, İzmir gibi şehirlerde yaşadı. Furkan Altın adını kullandı. Interpol kırmızı bülten çıkardı. Yanında taşıdığı çantada harita, bıçak, hayatta kalma notları, film listeleri ve Dexter serisi D V D'leri çıktı. İnsan gözünden kaybolabilmek için planlı yaşadı. Ankara cinayetlerinden sonra Atalay Filiz sahte kimlikle İstanbul'da yaşamaya başladı. Kimliğini Furkan Altın diye tanıttı. Bu isimle Tuzla'daki bir çay bahçesinde görevli olarak işe başladı. Bu kafe tarih öğretmeni Fatma Kayıkçı ve eşi Gani Kayıkçı'ya aitti. Kayıkçı ailesi ona iş ve barınma imkanı sağladı. Aylık bin iki yüz elli T L maaş ve yemek de veriliyordu. Filiz kısa sürede kendini sevdirdi ve yaklaşık bin T L tasarruf etmeye başladı. Filiz müşterilerin kimlik ve kredi kartlarını kafenin masasından alıp içine kendi fotoğrafını yapıştırarak sahte kimlik oluşturdu. Kartları kullanamadı çünkü aktif değillerdi. Çoğu zaman davranışları garipti. Müşterilere limon getirirken geniş bir bıçak kullandı. Kadın müşteriye boğazını sıkarak tehdit etti. Fotoğraflarda direkt kameradan uzak durmaya özen gösteriyordu. Fatma öğretmen evdeki bir odanın depo olarak kullanıldığını söyledi.
Girdiğinde Filiz'in özel eşyalarının yer değiştirdiğini fark etti. yirmi yedi Mayıs iki bin on altı sabahı Fatma öğretmen merdivenlerden inerken Filiz'in ayakkabılarının bağcığını bağladığı sırada arka merdivenden ona "Günaydın Atalay, nasılsın?" diye seslendi. Bu tesadüf Filiz'in parmağındaki gizli kimliğini öğrenildiği düşüncesine yol açtı. Filiz ifadesinde panikle evin kapısına koştuğunu ve Fatma'yı duvara vurarak bayılttığını belirtti. Sonra onu içeri aldı ve yedi sekiz bıçak darbesiyle öldürdü. Ardından cesedi en büyük valize koyarak eve yakın bir ormanlık alana taşıdı. Cesedin oraya bırakıldığı saati ve hareketi polis teknik olarak tespit etti. Sonradan Atalay Filiz aylar yakalandıktan sonra Atalay Filiz ifadesinde Olga'yı öldürmediğini, kayboluşuyla ilgisinin olmadığını söyledi. Göktuğ ve Elena cinayetini planlamak için aracına G P S, saklanma planı yaptığını itiraf etti. Fatma cinayetini ise kimliğini öğrenmesinden korktuğu için işlediğini açıkladı. Sonuç olarak iki müebbet hapis cezasına çarptırılarak cezaevine girdi.